Herkese yepyeni bir Sims dört bölümünden merhabalar. Ee, B S C evinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amacımız hayatları daha güzel hale getirmek. Şimdi bakalım e, milletin nesi varmış. Gökhan gördüğünüz üzere e, oyun oynama becerisini level dörde yükseltti. Seviye dörde yükseltti. Ben altıma yapmak üzereyim ama kitabımı yazmaya devam ediyorum. Bu kadar istikrarlı olmam beni bile şaşırtıyor. Talha şu anda kendini bayağı bir e, playful, böyle eğlenceli mi diyeyim artık ne diyeyim ondan hissediyor. Şunu yiyebilirsin Talha aslında. Yani bir e, iki gündür yerde beklemişliği var ama artık idare edeceksin be. Kanka yani yapacak bir şey yok. Alkan yine kitabına vermiş kendini. Nasıl mutlu. Şu mutluluğa bir bakar mısınız?
Serifi Paya.
Ah! Nasıl mutlu kendinden geçmiş orada. Gökhan Sims e, Forever oynuyor. Gayet mutlu, onda bir problemimiz yok. E, şimdi şöyle bir olaylara bakalım. Aspiration'lara, yani hayatta istediğimiz e, güzel şeylere bakmak istiyorum. E, benim beş tane iyi kitap yazması gerekiyor. Inspired olması için özel bir şey yapmam gerekiyor muhtemelen benim. Bakalım şimdi bunu e, publisher'a versem ne fark ediyor acaba? Yani kendim yayınlasam ne fark ediyor? E, yayıncıya versem ne fark ediyor? Ne? Sen bunu yazmayı zaten bitiremezsin. O yüzden bunu koş ver. Alkan'da bir problem yok. Sadece aç. E, Gökhan da iyi. Talha'nın tuvalete girmesi gerekiyor. Bakalım eğer iyi bir kitapsa iyi şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Beril'i kaybediyoruz yalnız. Durum felaket. Felaket. O bir şeyler yesin. Daha sonra gitsin. Ee, enerjisini yükseltsin. Talha da tuvalete girdi. Ee, saat kaç olmuş ya? on bir buçuk. Wow. Ben bunların yataklarını karıştırdım bu arada artık. Kim nerede yatıyordu hatırlayamıyorum. O yüzden böyle rastgele elime geleni götürüyorum yani. Ee, zavallı Tuna her zamanki gibi. Şöyle yapalım. Suck up to bosses. Boss. Bu çocuk işteyken ben niye bu çocuğun hiçbir şeyine bakamıyorum? Buna da sinir oluyorum. O arada belki bakacağım, hani ne yapmak istediğime karar vereceğim Tuna'nın geleceğiyle ilgili. Niye bakamıyorum?
Bu arada e, bildiğiniz gibi Sims dörde e, yeni bir yükleme ile şeyler eklendi. İşte hayaletler falan filan. Onlara da bakmak istiyorum aslında. Nasıl yapacağım? Pek bir fikrim olmasa da bulacağız. Mutlaka bir yolu vardır ya da belki de rastgele gelecek evimizi ziyaret edecekler. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tunan yarın işi var mı? Yok. Süper. O zaman şimdi uyuyabilirsin. Ee, yarın olduğunda eğlenceni falan e, yükseltip senin aile hayatına katkıda tekrardan bulunabiliriz. Tunan. Şimdi şöyle bir geri çekilip bütün her tarafa bakmak istiyorum ama tabii ki mümkün değil. Şöyle bir e, ne bileyim mezarlıktı. Bir şeydi. Yani bir şey arıyorum işin açıkçası. Bir, şuradan bir Manage Worlds'a bakalım. Save and Manage Worlds yapalım. Bir kaydetsin. Ondan sonra wow. Sakin ol. Ee, ne diyeceğimi unuttum ya. Gözüm yaşardı resmen. Yok değil mi ya burada mezarlık şaka maka? Maalesef mezarlığımız yok. Ama bu bulamayız anlamına gelmiyor. Bir yerlerden mezarlık bulacağız. Ya da birini öldüreceğiz. Evimize gizlice getirip birini öldürebiliriz. Bunu yapabiliriz. Neden olmasın? Yani hep bunlar işte şey için. Hmm, ne derler? Serinin gidişatı için mühim adımlar. Bunların hepsi tabii uyuyor. Alkan ilk kalkan. Alkan her zaman ilk kalkan kişi oluyor. Niye bilmiyorum.
Ooh, day.
Normalde de böyle mi acaba? Hani böyle ilk kalkan. Huh.
Ooh.
Kim kokuyor?
Sakaba.
Kötü kokuyor dedi ama. Bir portakal suyu iç. Bu mu kokan? Bu muydu derdin? Çocuğum gidip kaldırsana bu kadar tribe gireceğini. Allah'ım yarabbim. Bunlar beni çıldırtacak yeminle. Ah. Şimdi bizim için aslında mühim olan şeylerden biri bunların bunların isteklerini yapmak. Talha'nın iki tane daha kitap okuması gerekiyor. Onu hallederiz. sekiz saat çalışması gerekiyor. Tuna'nın ayrıca da iki tane workout, işte şu çalışmak için eşya ihtiyacı var. Aynı şey galiba. Yok, bunların iki farklı. Alkan'ın kitabı bitmiş üç tane ve dört hmm, mantık becerisine ihtiyacı var. Mantık becerisi neyse artık. Ee, Gökhan'ın on saat yazılım çalışması gerekiyor ve üç bin smenyonlukta elektronik eşya ihtiyacı var. Güzel. Şimdi ilk kalkacak olan kişi Beril kalksa çok memnun olacaktım ya. Bir yemek yapsın o. White cake. Oo, yeni şeyler gelmiş. Chips and salsa.
Sabahın köründe cips ve salsa sosu yapacağım arkadaşlar. Neden? Ben de ben bilmiyorum neden. Mühim olan neden değil. Mühim olan Allah'ım Gökhan Gökhan bozdu değil mi onu?
Maparuskaba.
Bu sefer Gökhan'a tamir yaptırmak için açık ve net bir sebebim var. Çünkü o bozdu.
Yatzel!
Dolabı da mı kırdınız?
Yakinarb! Ah. Oh.
Allah'ım şu affedersiniz şey kadar mutfakta hep beraber ne yapıyorsunuz acaba ya?
Oh. Bemba Wobi.
<sighs>
Zoibum. Lumish Uniterb. Ubi Safrit.
Beril yemeğini yesin, onu halledelim.
Spino? <laughs> Yeah, Fruz.
İşi var mı Talha'nın? Yok. Tuna'nın da yok bugün. Benim var. Ee, Gök, Alkan'ın yok, Gökhan'ın yok. Bir tek benim. Ay ben ne bahtsız, ne zavallı bir insanım ya. Olan işe bak. Neyse. Bugün hepinizle ilgileneceğim. Bugün hepinizle ilgilenmek zorunda olduğum önemli bir gün.
Befete.
Fana ihtiyacın yok Talha'cığım ya. Sadece senin güzel bir kıyafete ihtiyacın var. Mühim bir kıyafete ihtiyacın var. Şimdi bakalım şuradan. Ee, üç tane kitap okumuş olması gerekiyor. Bir şeyler okusun. E, mümkünse kitabı bitirsin. E, logic becerisi için. Read. E, Logic kitabı almıştık sanki biz, değil mi? The Lord of the Swings. Aa, aldık ya. Talha'da mı acaba kitap? Bir bakalım inventory'sine. Aynen. Bunu sen Alkan'a ver. Alkan zaten kitap okumayı seviyor. O yüzden onu yedikten sonra kitabını okumaya başlayabilir. Hey! Kitap nereye gitti? Şuraya mı gitti? Kitap nereye gitti abi? Burada B S C evi günlükleri en çok satan e, kitaplarımdan biri gördüğünüz gibi. Şeye mi aldı acaba? Family Inventory'e mi aldı? Yo. Abi kitabım kayboldu. Nasıl yani? Ben mi göremiyorum burada? Yo. Aa, kitabım kayboldu. Gökhan'a mı verdim yanlışlıkla acaba?
Oh.
Klasik. Klasik Beril olayı.
Oskanam Parasa.
Ee, read yapalım. Onu okusun. Alkan'ın bir problemi yok çünkü. Gökhan'ın da bir problemi yok. Neden uncomfortable? Beğenmedi. Yemeği beğenmemiş. Allah Allah, nesini beğenmedin? O kadar da heveslenip yaptıydım. Yani. Gökhan senin de affedersin şeylerin çok yüksek canım. Ee, ya, ya. Ne diyeceğimi unuttum. Bravo. Bravo.
Beklentilerin çok yüksek diyecektim. Evet. Repair. Evin tamircisi Gökhan. Yapacak bir şey yok. Ben nereye gidiyorum? Nereye gidiyorsun? Ha, işe gidiyor. Ay Allah. Zaten seninle ilgilenmeyeceğim bugün. Hemen bakıyoruz. Ee, Talha bir tanesi bitirmiş bile. Süper. Bir şey daha okusun. Ama kokuştu o arada. Gökhan şurayı da silersen vallahi billahi çok güzel olacak. Ondan sonra Gökhan'ın e, yazılım çalışmasına başlayalım biraz. Çünkü bayağı yapması lazım. on saat gibi bir e, şeyden bahsediyoruz. Bayağı işi var. Talha niye onu okumadın? Ne güzel sonra Game of Thrones çakması bir kitap okutuyordum orada. Nesini beğenmediniz? Aha, Alkan kafayı yedi. Ay niye pausladım ben bunu? Heh. Ee, artık bu sana iyi gelmiyor mu? Bitti mi bununla işin? Yoksa tekrar okumaya devam ediyor musun? Hı.
Lamina.
Yani doluyor daha galiba aynı kitapla. Kaç, e, kaça kadar dolduğunu bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz logic becerisi, işte logic skill ya da nasıl söylemek istiyorsanız ona kadar gidiyor. Kaça kadar hani o kitabın devam ettirdiğini bilmiyorum. Eskiden mesela her beceri için ayrı kitap vardı diye hatırlıyorum. Ee, Talha da okudu hepsini. Bunu da atarsan sevinirim. Ee, evet. İkinci kitabı alabiliriz aslında Logic'le ilgili eğer varsa. A Game of Groans. Feminine Non-Fiction, Poetry, Romance, Sci-Fi, Heh, Skill. Ee, çok, ay bunlar çok pahalıydı değil mi? Ben bunları unuttum tabii. bin dokuz yüz yetmiş bir simoleonumuz, simoleonumuz var. O yüzden problem olmayabilir diye düşünüyorum. Şu e, Logic'in ikincisini alalım. Ya burada şey olmuyor mu? Arama problemi falan.
Hey.
Hmm. Şeyinde duruyormuş, inventory'sinde okumaya başlayabilirsin.
Ah.
Ay Talha kokuştu değil mi? Ben unuttum onu ya. Bir tuvalete gir. Bir duş al. Bir de yiyecek bir şeyler atıştırabilirsin eğer çok istiyorsan. Onun dışında Tunağan da kalktı. Ee, Tunağan'ın biliyorsunuz sosyal hayatına önem vermemiz gerekiyor. Biraz zor oluyor ama bir şekilde idare ediyoruz. Ee, öncelikle sen text. Neslihan'a bir mesaj at, bir günaydın mesajı ya. Allah Allah.
Frag Feeble Bershal.
Günaydın tatlım.
Washa Zab Githara.
Bugünkü planım e, evde oturup seni düşünmek.
Tebrik ederim. Yani işte inspired olmayı başaran bir ben varım herhalde dünya üzerinde. Ee, study the classics diyelim. O da orada çalışmaya devam etsin. Ee, Gökhan'ın durum güzel. Şu anda bir problem yok. Aslında tuvalete girse çok bomba olur. Derken onu da bozmuşuz. Gökhan tekrardan bir tuvalete bakarsa. Ay yemin ediyorum. Aa, Neslihan geldi. Kızım ben sadece mesaj atmıştım sana. Gel demedim ki. Neslihan artık kendi çapında şey yapıyor. Ee, idare ediyor. Bir öp bakalım kız arkadaşını. Öp bakalım Tuna. Ya nasıl, nasıl pisliyim ya.
Ah, Muzma.
Ay, yerini beğenmedi. Allah Allah, niye beğenmedin?
Yaksa Blumif.
Burayı beğendin mi?
Bajin.
Oh, Nifi.
Bimaza Web.
Niye?
Favrim Lumish.
Inarva.
Ay kız meğersem ayrılmaya gelmiş falan.
Oh, uh.
Lemfian Zerpa, Lahoin, Spabim. Lemfia Zerpa, Lahoin, Fabame.
Harbi öyle mi oldu lan? Bir saniye.
Uh.
Yo, lovebird.
Mushka. Uh. Huh, uh. Feshna.
Ee,
<laughs> Uh. Uh.
yeah.
Ner.
Fı, fıçırık.
Naraboo.
Nadelna, Getaway Kafla.
E Tunan, şimdi şöyle de bir şey var yani, kızın karşısında pijamayla çıktın. Benim karşıma da pijamayla çıksan ben de bir sorgularım bu ilişkiyi yani.
Name the Volcanifex.
Ay bu çocuk bana özen göstermiyor diye. Bir oyun oyna, bir şey yap, bir kendine gel Allah'ını seversen. Öf.
Ebony.
Rimple Screw? Ah, oh, nice.
Ee, play game, play incredible sports.
Uh.
Fanı mesela konuşurken hiç artmıyor. Çok ilginç. Yani bir insanla konuşurken de ya da iyi bir muhabbetteyseniz de e, aslında eğlence artar yani. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bilemedim. Alkancığım sen ne yapıyorsun? Peki. Ee, read some, read something değil de
Ruya.
open diyelim. Ee, read. Bunu oku sen.
Wimble.
Alkan'ın bir problemi yok. Gökhan tabii sıkılmış, bayılmış burada. Bunun bundan bozdunuz ya Allah'ım. Bu evde ne çok şey bozuluyor abi. Bu ne ya?
Maybe. Oh, my.
Tuna'nın eğlencesini arttırmaya çalışıyorum ki kıza iyi davransın. Yoksa bu yani.
Nay.
Uh.
Ooh.
Neslihan da sıkıldı, kız eve takılmaya geldi. Gitmiş kitap okuyor. E sonunda Facebook'a girdi işte, olacak olan bu.
Abby.
Ay inanmıyorum, kadın şey açık falan diye böyle. Böyle.
Oh.
Şunu yiyebilirsin sonra. Tamam yeter sana o kadar eğlence, hadi. İşimiz gücümüz var.
Jabini no the
Aa.
Quinarb Merves Rope.
Neyse. Kız gitti mutlu oldu Allah'ım. Bu Tunağan beni çıldırtacak.
Tubki Yems.
Kız gitti mutlu oldu ya.
Binko Rosa
O kadar aranızı yapmaya çalışıyorum. Geleceğini düşünüyorum burada. Ama yok. Ama yok. Benim bütün emeklerim boşa gitsin.
Yuna.
Neyse ben eve geldim. Bir takılayım şurada, bir oyun oynayayım ya. Yoksa çıldıracağım, herkese böyle küfredeceğim evin içinde muhtemelen.
Gaga. Ah.
Buna bakalım. Evet. Alkan okumayı bırakmış.
Oh.
Ee, şunu okusun Talha. Alkan niye okumayı bıraktı?
Parsagop.
Alkan sever okumayı. Allah Allah. Oturup okusana Alkancığım.
Gaga.
Tunan uncomfortable. Abi hepiniz uncomfortable'sınız. Ne biçim bir eve geldim ben ya. Ee, Neslihan'la birazcık konuş bakalım.
Lobadine. Hey, Lobadine.
Mobiden vallahi öyle yapmak istemedim Neslihan. Yani şeydim falan. Niye embarrassed?
Oh. Ikwa.
Privacy invaded. Biri tarafından özel alanına girmişti. Galiba Gökhan girdi yanlışlıkla demin.
Yuma?
Ay Allah'ım, hiçbir şey kaydedemedim bu oyunda. Ee, iyi, hiç olmazsa Alkan'ın logic seviyesi yükseldi. Uyumaya mı gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Allah'ım ne yapıyorsun? Yatağa... Ay Allah. Oh, Neslihan'ı yeniden çağıralım. Boş ver. Utanacak bir şey yok. Çok daha kötüsü olabilirdi Tunan. Çok daha kötüsü olabilirdi.
Lushi Rabanina. Osane Smazo. Abimo Fremika.
Tunan nasıl şey? Bak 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 tipe, tipe bak. Böyle. Yani böyle bir üzgün, böyle bir mutsuz. Sims dörtteki güzel şeylerden biri hemen geliyor olmaları tabii, bir de öyle. Niye kızgın? Neslihan da kızgın gitmiş eve. Ben yani bir şey diyeyim, ben de olsam ben de giderim. Yani bu triplerle olmuyor.
Bu ne? Heh. Alkan geldi. Ne yapıyor? Ben bu eve beş yüz tane şey koysam yine olmayacak.
Arbany Rim.
beş yüz tane tuvalet koysam, banyo yapsam yine yok.
Sheshere. Binkapa Baru.
Hah, Very inspired. Inspired'san o şey yazılacak.
Oh.
Kitap yazılacak.
M K Shishitaub.
Ah, Gökhan.
Hip Luna. Oh.
Oh, Yibs!
Ya boş versene yemeği, kız gelmiş.
Lovo.
Allah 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 Allah.
Barangi? D Z Bobna.
Oh, Zapponarf.
Ee, Brighton Day. Ondan sonra flirt.
Usul Riff.
Nibor.
Romance, ask risk question ne bilmiyorum.
Najelna Barobe Sens Morch.
Hiçbir fikrim yok ama riskli bir şey olduğuna eminim.
Wobi. Meb. No. Uh, Zarpy.
Oh.
Uh,
Kız resmen kızgın.
Ah,
Yani bir şeye
Wadisa.
Nis Shuna.
kızmış ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Vips Wabitabe.
Ya bildiğin kızgın yani.
Tharp Thenig. Sabate Bana.
Hayattan nefret ediyor şu anda.
Frabara Dawi. Bafana Dalopa. Maypik Yimbara.
Flı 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 flı.
Oh. <laughs> Vadish.
Susu.
Besh.
Pen Fipabiba.
Tuna'nın e zaten iyi arkadaşlardı.
Ruja Sapa. Maxine. Fruit. Oh. Ibara?
Oh. Suflo. Uh, Fumu.
E, fımı.
Watso. Watso. Hish. <laughs> Benarla Deroy.
Ho ho.
Read. Aa, bunu tekrar okuyabilme ihtimali var mı Talha?
Chima.
Boulane.
Yani şey açısından hani
Ah.
Gorse.
yükseliyor mu? Yükseliyor. Belki daha yavaş yükseliyordur falan.
Zobrafani. Yano
Bomzoid Dimpish.
Burada ben e, o artık screenplay yazabiliyormuşum.
Oh. Bethany.
Marinai Lanzini.
Aha.
Bethate Shamagra.
Şu anda sanırım e, playful aman flirty moduna girdi.
Grinoy Foibe. Gamerish Brihe. A crude.
Blow a kiss.
Mwah.
Ooh.
Yani bu ilişki, kendi ilişkilerim üzerinde bu kadar.
Kinka
Aha!
Zul Zul.
Kız arkadaşım olur musun diye sorabiliyoruz şu anda.
Epinoi.
Bibalo Noyam.
Bakalım.
Bempi Shelbo.
Bakalım. Çok heyecanlı dur.
Fumunuchi.
Uh. <laughs> Sigluna Piyun.
Wow. Her şey çok çabuk gelişti.
Wixinia.
Bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum işin açıkçası.
Zirkuni Swarspa.
Oh, Wevu.
Propose.
Snibara Watanini.
Propose? Bakın ne propose?
Lumina Exine.
Propose ne?
Gamerish Brihe. Accruits.
Evlilik mi teklif edeceksin?
Sanse, Sanse Steve.
Mm-hmm. Grenea.
Bande Wanin Bleeb. Fitna Mug.
Seninle uçaklarla bile kaçarım bebeğim.
Mm.
Fini.
O shot.
Bemvoy Ravobi.
O shot.
Alapass.
Oh, Yibs. <laughs> Yibs.
Ah.
Oh, Shepim.
Abi yuh.
Hmm. Go! Hey, Lurfy Baba.
Oh.
Gunabata.
Ziffle. Phinia Pafin. Scoompa. Watanabe.
Az önce ne oldu?
Arvini.
Ya demin.
Boucharp Kumiao.
Parsife Probin. Limino. Quar Gorbane.
Tamam.
Boulain Nagelna.
Elope.
Shmoon. Beam Short.
Kaçabilirsin ya da işte e, şey e, düzenleyebilirsin.
<laughs> Shabini.
Hani evlilik planı, düğün planı yapabiliriz.
Woonfik Shima. Bomzoid Dimpish.
Düğün planı tabii ki yapacağım, ayrı mesele de.
Luna Boomi.
Şu anda nişanlılar bildiğiniz. Wow. Abi nerede benim annem babam gel, ya annem babam dedim, Tuna'nın annesi babası gelmedi. Bu kızcağızımı oradan istemedi.
Whitney.
Ee, hani bir yüzük aileler arası bir şey, çeyizler bilmem neler yok.
Ah.
O zımbırıklar işte, e, bohçalar mohçalar
Sul Wosa.
Gribbit.
nerede, beşi bir yerdeler falan, hiçbir şey yok.
Habari.
Ne kadar kolay Sims'te evlenmek.
Aragaba Yemful. Niafoof.
Hayat size güzel. Ay, kız nişanlandı, eve gidiyor şimdi de.
Hey. <laughs>
Neyse, bir şeyi başardım yani. Sonuç itibariyle bir şeyi başarmış sayılırım. Beril bayılmaz umarım o arada. Wow. Çok başarılı bir gündü arkadaşlar. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani nasıl olduğunu bilmesek de Tuna'nın şu anda nişanlı bir erkek. Bunu da düşünmek lazım. Yani evimizde daha affedersiniz bilmem neremiz alacak donum, donumuz, donu alacak paramız yok. Konuşamadım. Ama evleneceğiz yani. İşte aşk böyle bir şey. Sınır, para, fakirlik, şeylik dinlemiyor. Ya beğenmediyseniz niye yiyorsunuz şu salsayı? Ben de bunu anladım. Beğenmediyseniz yemeyin arkadaşım. Size özel yapmadım. Kendim beğendim, kendim yiyeceğim. Allah Allah. Abi adam nişanlandı ya. Engaged. Wow. What an achievement. Evet, sonunda kitabımızı yazmayı bitirdik. Bunu da yollayalım gitsin. on beş saat boyunca yazdı. Ee, inspired olduğu zaman üç saate olmadı tabii o. İki tane iyi kitap yazmayı başarmış. Ee, bir tuvalete gitmeni tavsiye ederim. Ondan sonra da bir uyumanı daha tavsiye ederim. Biz de böylece bir e, günün daha sonuna gelmiş oluyoruz. Güzel bir gündü aslında. Tuna'nı nişanladık falan. Değişik şeyler oldu yani. Tuhaf oldu ama o bir şekilde oldu. Neyse. O yüzden e, bir sonraki B S C Evi bölümünde <laughs> görüşene kadar herkese iyi oyunlar.